Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere hem faydalı hem de keyifli bir videoyla inşallah eşlik edeceğim. Bir 10-15 dakika izninizle başınızı şişireceğim. Son zamanlarda malum artan yem fiyatları, özellikle civciv besleyenler bilir. Civciv fiyatları şu an diğer yemlere göre çok daha pahalı. Civciv yemlerinin fiyatları artmasıyla beraber önceden de yapmış olduğumuz bir tarif. Çok ucuz, hatta bedava. Şimdi tarife gelelim. Ne veriyoruz? Ve civcivlerimiz böyle sağlıklı güzel bir şekilde büyüyorlar. Şimdi arkadaşlar, öncelikle gıdalarımız, mamalarımız burada hazır. Sistemi baştan anlatıyorum. Şimdi biz kuluçka makinesinde civciv çıkımı yapıyoruz. Bu makinalarda 18 gün bekleyen yumurtaların dölsüz olanları, yani civciv çıkmayacak olanları, bizim boş bölümümüz burası. Buraya geliyor. Buraya gelen yumurtaları burada tüpte haşlıyoruz ve civcivlerimize yediriyoruz. Sistem bu kadar basit. Bir günlük yemim bu program sayesinde, yani bu sistem sayesinde bedavaya getirdik. Yani bunu devamlı yapıyorduk. Bakın burada Sadova civciv yemimiz de var. Yani bu yokluktan değil, var çok şükür elhamdülillah. Ama hem civcivlerin büyümesine faydası olacak. Oluyor da bunu biliyorsunuz, daha önce de yapıyorduk. İlk defa yaptığımız bir şey değil. Hem de bir günlüğüne de olsa böyle hayvanlarımızın maliyetini sıfıra indirmiş oluyoruz. Şimdi bakın nasıl iştahlı yiyecekler, hep beraber izleyelim. Bunlar alışık grup. Evet, çok yaklaşınca ledimiz telefon kamerasına herhalde zarar mı veriyor? Ne yapıyor? Bakın arkadaşlar. Özellikle de yemlikleri sabah aldım. Yani bu sabah sabaha kadar ne yedilerse o. Gün içinde yem yemediler. Şu an akşam saat 8 civarına geliyor. Dükkanın yine tam kapanış saatleri. Bakın nasıl iştahlı yiyorlar. Bir tane yaramaz da buraya çıktı. Şimdi yarın sabaha kadar ve bu yumurtalar bitene kadar bunları yiyecekler güzel güzel. Ya bu işi yaparken dikkat etmeniz gereken tek şey, yumurtanın tam anlamıyla boş olduğuna emin olun. Yani içinde gelişim başlamamış olsun. Gelişim başlayan yumurtalarda sıkıntı olabilir. Ama diğer haricindeki tam boş olan yumurtalarda kullanımında herhangi bir sıkıntı yoktur. Yani ben geçen sene de veriyordum. Bu sene pek uğraşmaya vaktimiz yoktu ama malum <laughs> yem fiyatları uçunca çöpe atacağımıza dedim ki artık şu çok olanı Üst kata verelim. Bunlar daha yeni çıkım. 2 günlükler. Muhtemelen çok iştahlı saldırmayacaklar. Şuradan ışığını da açalım. Ama bir bakalım ne yapıyorlar. Burada evet satılmış olan ligorinler, maviciler, birkaç tane de sultanımız var. Bakalım burası ne yapacak? Bunlar daha küçük. Evet, yemeye başladılar ama alt kattaki canavarlar kadar iştahlı değiller şu an için. Evet, başladılar. Bunlar da başladı. Bunlara biraz müsaade edelim. Şöyle ön kapaklarını. Bu arada bakın getireceğim demiştim. Plastikleri getirdim. Şöyle dışarıdan da görebiliyoruz. Şimdi buraya da verelim. Bu grubumuzda pek bir şey kalmadı. Bir iki tane de burada rahatsızımız var. Pek keyifleri olmayanlar. Bakın şurada bir tane siyah kar yağdı. Cüce koşin. Pek keyfi yok. Bir tane de sultanın keyfi yok. Yani yaşıyorlar ama hani öyle böyle. Evet gençler, haydi bakayım. Tabi bunların altında şimdi yemlikleri sabah aldım, bugün yem yemediler deme sebebim. Yani bunu daha doğrusu yapma amacım, bakın mesela bu gruptan hiç yumurtaya bakan olmadı. Niye? Burada yerde yemler var. Buradan gün boyunca yem yediler. Karınları acıkmadı. Muhtemelen bu yumurtayı çok fazla yemeyecekler. Öyle gözüküyor. Ama bakın burada maşallah yem savaşı, yumurta savaşı var. Hem bedava hem besleyici. Şimdi sanki bir ses duydum. Kameramızı bir kontrol edelim. Evet, hiç kimse yok. Şimdi bakın buradaki bizim canavarlar kocaman oldular. Bugün sularını devirdi arkadaşlar bunlar. Biraz canımı sıktılar. Fatibo kırmasına bak, hemen atlıyor. Hadi gel bakayım. Bakın şimdi yumurta nedir, nasıl yenir? Haydin. Ha, anla ağzındakini kapıyor. Ayem Cemani muhtemelen güzel bir horozumuz büyüyor. Bakın Japonezler. Bir adet Blue Motlet horoz. Horoz lazım zaten, çok iyi oldu. 2+1 de Black Motlet büyüdü. Bir tane Fatibo kırması, bir tane Ayam Cemani, bir tane bir tavuk bir horoz Blue Motlet Cüce Koşin büyüdü arkadaşlar aradan. Bir tane de ayağı sakat olan mavici büyüdü. Şu kenarda yatıyor şu an. Onun ayağı yamuk çıkmıştı çıkarken. Bakın aslında basamıyorum. Ama hayvanımız maşallah <laughs> yani kendinde. Bu da ne güzel bir horoz oldu. Gel bakayım gel.
Gel sen dur, korkma. Gel sen de bir gezmeye gidelim gel. Arkadaşlar. Dur, öyle uçarsın sen şimdi. Şimdi bakın bunu dükkanda büyüttük. Yaklaşık ne kadarlık bu? Yani 3 ay falan herhalde. Tam şimdi çıkımını bilmiyorum. Bazı çıkımlardan civcivler ayrılıyor. Bazen kalanlardan bırakıyoruz falan. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Avuç içi kadar. Ve bu horozumuz ötmeye de başladı. Ötüyor. Lan sen adam mı oldun? Avcumda durmaz şimdi. Avcuma bastırayım diyeceğim ama boyunu görmek için. Duracaksın mı? Lan sen adamsın lan. Hadi öt bir de. Yürü. Hadi. Adamım. Gel bakayım. Ne oldu? Sen yumurta yiyemiyor musun şu an? He? Yumurta yiyemiyor musun şu an? Şuradan birkaç tane fotoğraf çekelim ya. Maşallah sana. Tamam hadi gel arkadaşlarına istiyor. Şöyle bir tane de dik çekeyim arkadaşlar. Haydi atla. <laughs> Lan korkuttun. Bak oradan atladı, oradan inemiyor. Evet, böyle güzel bir tarif. Bunun içine sirke de katabilirsiniz. Yani ben şu an ihtiyaç görmedim açıkçası. Hayvanlarım gayet sağlıklı, canlılar. Sadece 2-3 tane de işte sıkıntımız var. Ama o da normal karşılıyorum. Civcivlerde olabilecek durumlar. Bakın maşallah burada da sultan var. Ne var başka? Gümüş ligorinler var 5-6 tane. Bir tane foverkimiz var. Bakın en arkada. O da bayağı büyüdü. 2 tane çıkmıştı. Bir tanesini kaybetmişiz. Hiç farkında değilim. Geçen gün baktığımda dikkatimi çekti. Burada altın zibritler var yine birkaç tane. Ve <laughs> dev adamlar var. Bakın bireselere. Buradaki çıkım tamamen aynı. Yani <laughs> şu farkı bir göstereyim. Gel bakayım, gel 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 gel. <laughs> Bakın bu bir Japones. Şimdi bununla şu arkadaki canavarlar aynı çıkım. Şunla şu. Yani hiç böyle alakasız, sanki aralarında bir ay varmış gibi. Ama aynı çıkım. İyi, buradakiler de yemeye başlamış arkadaşlar. Yemezler dedim ama şu kapağı yavaşça açayım.
İyi maşallah. Şu yerdekilere kıyamadım. Şunlara şöyle önlerine birkaç tane atayım. Belki oradan yerlerse onlar da nasibini yemiş olsun. Bakalım üst kat. O üst kat savaş alanına dönmüş. Şurada yavaşça açayım. Hey maşallah. İşte arkadaşlar bir günü kurtarmış olduk. Sizler de yani bu yöntemle, buna benzer yöntemlerle bu zor günlerde biraz tasarruf edebilirsiniz. Videomuzu da burada sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Videomuzu beğenip kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.